Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin 30. bölümü, 33. bölümüne karşınızdayız. <laughs> Yanımda Vectorus'tan Ahmet var. Ahmet, orada ne yapıyorsun? Şş, gel buraya gel. <laughs> Burada domuzlarla bir şeyler yapıyordun sen.
Ne domuz ya, ben burada ip farmında.
Doğru, ip farmındasın. Ahmet nasılsın, iyi misin?
Ha, iyi. Farmında geziniyorum işte.
<laughs> Allah Allah, farmda geziniyorsun.
Ne öreyim?
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde de bahsettiğimiz gibi çiftliğe başlayacaktık ve bu bölümde çiftliğe başlıyoruz.
Ah, ne kadar da güzel.
Görmüş olduğunuz gibi burada bomboş bir alan vardı. Biz buraya kolonları attık, yolları falan çektik, temelleri attık ve artık başlayacağız. İlk önce depoyu halledeceğiz. Burası depo ve bu depoyu da bu videoda halledeceğiz. Ahmet hazır mısın? Değil misin? <laughs>
Şu an değil. Artık hazırım.
Tamam. Ahmet, o zaman sen duvarları çek, tamam mı? Sen o kısımdan duvar çekmeye başla.
Bu olarak.
Kapıları şey yapma. Arkadaşlar bu arada biz buraya bir şey yapma amaçlı, nedir onun adı? Göstermelik bir duvar çektik buraya. Böyle bir şey olacak yani. Şimdi ben de senin şu diğer tarafından başlayayım, başlayamadım. Umarım yeterli malzemem vardır. Evet var. Şu anlık var, sorun yok. O zaman dostlar başlıyoruz artık. Bura depo olacak. Şu kısım tarla olacak. Şu kısımda hayvanların bulunduğu yer olacak. Yani şura. Şunların, şu elemanların mekanı olacak orası da. Neyse ben onu aşağıdan uygulayayım. Lan olmadı. Bura bayağı yoracak bizi Ahmet. Konuş Ahmet. Dilini mi yuttu?
Bir şey ya. <clears throat> Ne arka
Çakışan Hyrex Ahmet. Şuraya da şunu koysak. Evet bu arada gayet de güzel duruyor yani bence. Bir de şuraya şöyle bir şey eklesek. Yok olmadı. Sade kalsın böyle ya, sorun yok. Zaten ağaçlandırma işlemi yapacağız dostlar. O da şey olur. Ben olmadı sen şurayı yap da ben çatıyı halledeyim. Şuradan da bir tur dönelim. Çok mu gittim yok. Hyrex sesleri geliyor.
bence iş başında.
<laughs> Hyrex modem. Çakmak.
<laughs>
Tamam. Aa lan ben malım. <laughs> Ben bunları niye içeri bakarak yaptım? Ana. Ben bir davar. <laughs> Aa, daha dün 100 lira gönderdim.
Sonra ne yaptın?
Hop şöyle cepleyelim bunları. Tamam, hızlı yapma stilini buldum. Evet Ahmet, kapıyı nasıl yapalım? Bence bak şuradan şöyle bir şey çekelim. Ama yok, bura üçlü oluyor bu sefer de ya. Üçlü olsun güçlü olsun dur. <laughs> Bu arada 3 tane şey varmış da. Neyse.
Ben seneye bitiririm herhalde. Yap.
Kapı girişi nasıl?
Güzel. Güzel.
Şöyle de bir tane geçirdiğimizde tamam. Bence gayet güzel oldu yani ya. Hatta bu kapı girişine ekstradan şöyle bir şey de yapabiliriz Ahmet. <sighs> Kapı girişleri şöyle yapalım. Tamam bak bu nasıl oldu? Bence gayet güzel oldu Ahmet. Şöyle giriş.
Güzel.
Değil mi? Süper oldu. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Ahmet arıyor musun muhakkak?
Üste de mi çit atsak?
He?
Üste de mi çit atsak?
Yok ya, bence kapı girişine çit daha iyi. Kalsın öyle. Ben şimdi de şu kısımdan döneyim, çatıya girişeceğim Ahmet.
Diye bir giriş.
Bu arada dostlar burayı rastgele yaptık. Az videodan yaklaşık bir saat önce falan bir yerde denedik. Ve karşımıza böyle bir şey çıktı. Derin bir sessizlik çökmüştü.
Ne kadar derin?
Çok çok derin. Bu arada dostlar buraları da yaptıktan sonra harita sunucu turu yapmayı düşünüyorum. Ahmet'le birlikte bir karar aldık. Yani burası zaten dostlar emek kokan bir sunucu yani.
Yani.
Bak Ahmet de kokladı. Sinifledi.
<laughs>
Bu arada çatı da gelince çok güzel olacak bura.
Ama bir enfeksiyon. O da çok güzel.
Kunduz Vectorus.
Evet.
Kunduz Vectorus. Hadi şu mikrofonu azıcık şey yapayım ya. Bu arada senin sesin az geliyor sanki ya.
Az mı geliyor?
Evet.
Bir şey yok. Benim ayarlarım.
O zaman benden kısık da sorun yok ya.
Allah.
Ne oldu lan?
İnşaattan düştüm.
Oğlum bu arada harbiden güzel duruyor ya. İyi iyi.
Ya.
Ne oldu?
Bir ses geldi.
İnşaatta.
Ben bu kısmı da yaparım. Sonra geri kalanı sen de ben çatıya uğraşmam gerekiyor hızlıca. Tıt tırıt. Tamam, burası da böyle bir giriş olacak. Tamam Ahmet, ben şimdi üstümdekileri bırakıyorum. Çatıya uğraşıyorum.
Bak çık git çık.
Şimdi şöyle şunu da ver. Ladenimiz zaten fazlasıyla var gibi duruyor. Ne diyorsun?
Bence de var ya.
Bence de var ya. Şöyle cepleyelim. Hop. Lan dur. Şimdi dostlar bu kısımlar bayağı zevkli geçecek bana. Benim adıma yani. Senin adına nasıl olur bilmiyorum Kunduz. Sen Kunduz değil misin? Nasıl değilsin?
Ben hayır.
<laughs> Çakışan Hayrex Ahmet. Bak çok geniş aldım. Ve iyi aldım, tamam. Şimdi Kunduz.
Hayır.
<laughs> Keşke bu da Lumber Tycoon'daki gibi, bak ben bunu video dışında da söyledim Ahmet'e. 3-2 4-2 böyle üçgenler olsaydı da çatıyı güzel yapardık.
İyi olur.
Vallahi iyi olurdu. Çakışan Ahmet. <laughs> Hayrex Ahmet.
Hayrek'se kabulüm.
Kunduz'a değil misin?
Yok.
<laughs> Sadece Hyrex mi?
Sadece Hayrek.
Hayrek. Abi sadece Hyrex şey yapalım seni o zaman.
Hayrettin.
<laughs> Hayrettin. Tamam. Ahmet bir de uyuyabilin mi ya?
Bekle inşaatta uyurum biraz da.
Güzel oluyor çatı. İnşaatta uyursun. İnşaatta kavga.
<laughs> İnşaatta modemi araya aldılar.
<laughs> İnşaatta takla. İyi sen bu kısmı dönmüşsün, güzel.
Tabii.
Güzel oluyor ya bu arada. Ben bir de aralara 2-3 dizayn eklersem güzel durur.
Öyle hayır.
Ana benim üstümde şey yokmuş. Neyse sen burayı halledersin.
Tük gitti. Kötük.
Şöyle yapıp şöyle dönüp buraya böyle çakacağız. Ama şu araları yapma şansım var mı? Üste. Ladin kütüğü. Heh, onlardan üste. Eyvallah. Sagolasın. Şöyle çıkalım. Bence çatı güzel oluyor ya Ahmet, ne diyorsun?
İnşaattan çatı.
Çatı güzel oluyor değil mi? Tamam. Şu kısımdan da yaptığımızda daha kütüğü çekmeden ben <laughs> çatıyı deşiyorum.
<laughs>
Tamam. Dış katmanı oluştu. Şimdi iç katmana geldik. İç katman sorun yaratabilir azıcık. Şimdi şöyle fazlasıyla merdiven yapmamız lazım.
Merdiven bende bir
Şey meşeden lazım. Bir de fazlasıyla basamak gerekiyor. Tamam. Bunlar da yeter ya. Tamam. Yoksa zaten alırım, sorun değil o. O zaman şöyle bir çıkış yapalım. Oğlum çok güzel oluyor be Ahmet.
Tabii biz yapıyoruz.
Değil mi? Biz yapıyoruz. Adam onun akıllı. Aslında Ahmet, şu kütüklerle şey yapsan güzel olmaz mı? Lumber Tycoon'daki gibi. Kütüklerin uçlarıyla bu kütüklerin uçlarını birleştirme.
Yapayım.
Güzel durur ya. Ben onun için söyledim. Lumber Tycoon'da da öyle ya.
Hemen bir
Orayı da yaptı, ondan sonra halledersin. Shift'e basarak gücümü kazanıyor.
<laughs> çıkalım.
<laughs> Aa, ben inşaattan düştüm.
<laughs>
İnşaattan fırladık.
İnşaat işte sakat.
Aa, hop hop hop. Bundan değil, bundan değil, dur. Tamam. Şu kısımlara da şöyle bir halledelim. Tamam. Arkadaşlar burası şey deposu olacak. İşte hayvanların mahsulleri falan olur. Onlarla alakalı olacak. Yani onları buraya taşıyacağız yüksek ihtimalle. Mesela samanları falan buraya getirelim ya bence.
Boş kaldı.
Orada boş mu kalır diyorsun? Aslında bak, orada tarla yapacağız ya biz. Oraya tarlaya şey atmayız. Nedir onun adı? Kulübe atmayız. Kulübenin oradaki tarlanın mahsulleri, alakalı malzemeler burada kalır bence. Güzel olur öyle. Ne dersin Mekturus?
Demiyorum. <laughs> Şimdi. Güzelce ne oluyor burası?
Çıkam.
Ahmet dediğimi duydun mu?
Evet.
Öyle bir şey olur desem olur mu yani? <laughs>
Olur. Ben çok güzel.
O zaman öyle yapalım. Çatı harbiden fena oluyor ya. İyi. Şöyle bir bakalım. Güzel oluyor, güzel.
Ana yön hangisi olsun?
Ne?
Kesişime ne koyayım?
Ha, o kısımlara. Oradan dümdüz git. Şöyle git.
Tamam.
Onunla oradan karşıya geçir işte. Şimdi geldik haşmetli kısma. Basit ya. Çok zor ya. <laughs>
<laughs>
Çok zor ya. Bu arada benim çanklar kaçta ya? 7'deymiş. Azıcık açalım. Mekanımız gözüksün azıcık şöyle.
Allah.
Ne oldu? <laughs>
İnşaattan düştüm.
Ses geldi zaten. <laughs>
Bir uçmuşken.
Nasıl oluyor? Güzel oluyor bence. İçten bakınca nasıl gözüküyor?
Güzel. Elametli.
Tamam, o kalsın, o asıl şey o. Elametliliği o. O içe de ladin mi döşesek ya? Çatı ile aşağı arasına.
Şuraya mı?
Oraya bence ne yapalım biliyor musun Ahmet? Sen buralardan yukarı çıkar. Şu kütüklerden. Çıkartabilir misin?
Çıkar. Onun çok da güzel dur.
Düşünmüyor musun o zaman? Bakalım nasıl olacak. Şuradan da çekersek tamam. Oh, çatı da bitti galiba. Bitecek. Hasan abi kazanacağım. Umarım yetersin ya. Yettin mi? Yok, yetmedi ya. Ulan iki blokla gider mi? İki blokla gitti. Neyse 8 tane yapalım. Lan.
Ve Ahmet çatının dış kısmı da tamamlandı. Oğlum süper durdu lan. Vallahi malikane gibi duruyor.
Malikane.
De ben
Direkt sandık deposu olarak da siloyla alakalı.
değil mi ya? Aslında burayı zaten burası depo ya.
Direkt büyük depo yapalım.
Burası büyük depo olsun.
Bu ne için bu?
Aslında bu depolardan her yere lazım ya. Ben
İyi, kenarlardan çektim ortalar.
tam ortalardan gerek yok. Bir de Ahmet çatıya bu şu ortadaki 3 odunlar var ya. Onların bütün hepsinin ortasına yukarıdan şey koysana, fener al. Attım. Anladın mı?
Anladım.
Tamam. Ben bir de şöyle bir şey yapacağım.
Allah.
Çok güzel duruyor. Ama durmuyor da olabilir, bakayım.
Hadi.
Bence çok güzel duruyor da bizim biraz daha alanını almamız lazım.
Ladin bende var.
Dur ben gidip alayım. Bu arada ben öleceğim ya. <laughs> Patatesim de yok. Patatesim nasıl olmaz?
Bir de 5 tane.
Hayır, olamaz. Solaya bir çakalım. Şuraya nasıl duruyor?
Yaptım.
Ahmet.
Neresi?
Gel. Şuradan dışarı çık bir. Buradayım, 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 buradayım. Diğer tarafa değil, o tarafa değil, bu tarafa gel. Şuradan nasıl duruyor şöyle?
Kötü duruyor sanki ya.
Bence güzel duruyor ya.
Birazcık orantısız.
Bence güzel ya Ahmet.
Eskisi daha güzel ya. Böyle dur.
O zaman dur.
Çok kapı oluyor.
Hepsini kırsana kapıların. Sadece şu ortaya atacağım. Bak bu daha güzel oldu. Oo bak bu hatta fenasal durdu bence. Buna da yok demezsin diye düşünüyorum.
Var.
Yok.
Yok.
Ama bak bu harbiden güzel durdu. Değil mi? Bence bu güzel duruyor ya.
Ben yaptım var. Güzel durup durmamasından yok.
Çak gitsin hepsi. Çak gitsin. Şu aşağılara yapsak şöyle nasıl durur?
Ana.
Aşağılar da güzel durdu bence. Ben aşağılara da bir türlü işim.
O olmadı o.
Yo oldu oldu oldu. Bence güzel duruyor ya.
Benjamin bir şey oldu.
Yok yok, Benjamin Toşak olmadı.
<laughs> Neydi tam ismi? Last Benjamin bir şeydi.
Yok. Lan dur. John Benjamin Toşak. Heh.
Ha, John Benjamin. Uşak.
Şuraları da yapalım. Ama şu çatı arasını halledebilir misin? Ne yapalım oraya?
Bence doldurmayalım, böyle kalsın.
Yok ya. <laughs> Hiç deli misin lan?
Bence böyle iyi.
Değil.
Ya da şu tasarımın aynısını.
Evet, ben de onu diyecektim tam. Üstünde malzeme var mı? Yoksa yapacağım.
Yok.
<laughs> Niye genleşerek dedin bunu?
<laughs> Kınarak dedim.
Yakınarak. Tamam, ben yaptım malzemeleri.
Bana birazcık kapı lazım. Tuzak.
Al. 12 tane var ama.
Ana bende de 18 tane var.
Şimdi aman dur, sen bu taraftan geliyor musun? <laughs> Bura tam uyar mı acaba? Bu araya şey koyuyoruz. Ahmet bura tam uyumuyor. Onun için bir aşağıdan sadece ayna yapalım öyle. Dur.
Şu üst taraf olmuyor mu?
Üst taraf olmuyor ya.
Oraya direkt ladin çakalım.
Değil mi direkt? Hatta
Sen direkt ladin odunun var mı?
var.
Varsa bir tane versene.
Ben senin yapmak istediğini anladım. Şundan yapacaksın. Gel arkaya.
Yo yo yo.
Heh, doğru doğru.
Ana.
Şu üstte de şöyle yapacağım. <laughs>
<laughs>
Nasıl oldu? Bence güzel oldu.
Üst güzel oldu.
Dur şimdi bir tur inmeyelim dur. Bekle bundan.
Efe Efe Efe. Şey aşağı gitsene. Hatta orada dur, orada dur, orada dur, orada dur. Bekle.
<laughs> Altın mı diş yapacağım? Aa dur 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 dur. Orada bir yer kal.
<laughs>
Oğlum bu çok güzel durdu lan. Duruşa bak.
Ve
Ha. Uuu.
<laughs> O işte.
<laughs>
Ana impostor olmuş. Neyse.
Ya oralar boş ver, oraları ya kalsın. Ama yok kalmasın değil mi?
<laughs>
Boş ver, aynısını gene yapıyoruz gel. Diğer tarafa yapacağız. Uuu. Tamam. Haydi çocuklar uykuya.
Bebelere bala.
Hadi artık be.
Benjamin, John Benjamin.
<laughs> Direkt mi altımı deşeceğim? Şunları kır.
Ya yukarı çıkmış ya.
<laughs> Oğlum çok güzel oldu lan. Ahmet nasıl durdu? Bence gayet güzel durdu.
Ahır gibi durdu.
Allah dur. Ahır bu da işte, burası depo. Aha disco bot çıktı lan.
Ana lan o kadar mikrofonu kapat. Geri açacağım seni diye. Hıyar.
Oğlum içerisi de fena oldu.
O zaman açarım.
Bizim zincirimiz var mıydı ya?
Zincir mi? Vardır.
Değil mi? Sanki en son bir almıştık.
Yok yakmıştık. <laughs> Sen bana zincir lazım olur mu demiştin, fırlatmıştın.
<laughs> Ana iki tane varmış ya.
Ben de hayır dedim. Ne ölecek yaparız demiştim.
Doğru değil mi? O zaman demir lazım. Ama şu an açtığın hiçbir şey duyamam. Öncelikle tedarikli olduğum için hepsinin sesini kapattım.
He.
Ya. Sonra telif yiyoruz. Ben şey yapıyorum sonra. <laughs>
<laughs> Bana hiçbir şey olmuyor, giren sana giriyor.
Yani yine bana girdiği için sus. <laughs> La bu demir de buraya atayım, bu burada <laughs> hayatın sonsuza kadar burada yok olmaya sürüklensin.
<laughs>
Tamam, 40 tane zincir. Şimdi.
Direkt şuraya iki tane. Efe sandık getirdin ya.
Hı, sandık getirmedim, yapsana ya. Ama biz o sandık işini video dışında halledelim.
Tamam.
Çünkü biraz fazla uzun oldu video. Uzunluğu iyi değil mi zincirlerin? Nasıl? Bence güzel. Evet güzel.
Sandık bozuldu. Neyse. O kafam.
Şunları da kıralım artık. Tamam. Güzel oldu ya.
Ya reklam çalıyor.
Hatta dur. Buldum ne alacağımı, ne yapacağımı. Şunları ikili olarak.
Al sana reklam.
Şunları ikili olarak yapacağız şöyle. Heh. Oo süper oldu be.
John Benjamin Toşak oldu.
Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Sonunda yaptık bu işlemi. Diğer bölümde tarla yapacağız. En sonki bölüme şurayı saklayacağız. Yüksek ihtimal burası 2 bölüm sürecek. 2 bölümden oluşacak yani. Aynı zamanda yapacağız. Arkalı şey yapacağız. Sadece bölümlere ayrılacağız. Yani mesela bu videoyu çekeceğiz. Bitti diyeceğiz, kapatacağız. Sonra aynısını tekrarını hemen şeyde başlatacağız ya. Sen ne yapıyorsun burada ya? Aha, internette bir şeyler oluyor. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha çok <laughs> ne yapıyorsun? Dur dur. Videomuzun sonuna geldik.
Yatıra düştü.
Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone unutmayın. Bence gayet güzel oldu. Ben öyle güzel olacağını düşünüyorum yani. Biz dediğimiz gibi video dışında buraları hallederiz, sandıkları falan ayarlarız. Neyse dostlar, 34. bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Fundu.